Güzelim beni beni yakma, seni seven kalbimi yıkma, Allah'ın emrinden çıkma, öldürücü gözle bakma.
Şanlıurfa'nın yetiştirdiği en özel seslerden biri Nuri Sesigüzel'i Çatalca'daki Huzur Diyarı dediği çiftliğinde ziyaret ettik.
Türkiye'de ne İzmir, ne Ankara, ne İstanbul böyle bir konum yok. E bir de bunun içine ben binlerce liralık ağaç, nerede ne güzel ağaç varsa, kıymetli meyve varsa onların hepsini getirdim ektim.
Nuri söyler hakiki sözü, geçti bahar getirdik yazı.
Zindeliğini ve sağlığını da bu çiftliğe borçluymuş ünlü sanatçı.
Herhalde burası sizin için böyle bir huzur sığınağı değil mi?
Tabii tabii. Sağlığımı bura borçluyum. Gençliğimi de bura borçluyum.
Kaç dönüm?
on dört buçuk. on dört buçuk, on dört bin beş yüz metrekare.
Her e, metrekaresinde sizin emeğiniz mi var efendim?
Tırnaklarımın, elimin, belimin, bel, çapa hepsi var.
Gel güzelim beni beni yakma.
Çiftliğin en önemli ziyaretçilerinden biri de İbrahim Tatlıses'miş.
Evladım gibi yeğenim, sonra çok sevişiriz. Yani o bizden büyüdü zaten.
İbrahim Tatlıses gibisi bir daha gelmez.
Onu severim çok. Ve bir yüz senede geçse bir İbrahim Tatlıses gelmez. O yorum, o ses gelmez. Bunu kabul edin.
Bu kısa sohbetin ardından ünlü türkücü Nuri Sesigüzel'le dolaşmaya başlıyoruz çiftliği. Eriğinden kirazına, kayısısından zeytinine kadar yok yok bu çiftlikte.
Ya bu zeytinimiz malum. Bak yok yok bak zeytin kaç tane var. Şu sıra olduğu gibi incir, onun üstü zeytin. İşte bunlar çok değerli erikler. O zamanda gelsen görürsün. Bu vişne tepende. Ya mevsiminde geleceksin. Hele dut mesela. Dut bizde aşağı yukarı on ağaç kadar dut var. Yani ben nerede iyisi bu böyle bak. Şu boyda siyah. Bunlar mahsul. Bunlar hep sapsarı, sapsarı. Bunlar hep mahsul. Bu benim çocuğum gibi yani.
Odanı kireç eyle, yüzünü güleç eyle. Aşkından verem oldum, gel bana ilaç eyle.
Çiftliğin her köşesine kendi emeği geçen Nuri Sesigüzel her şeyinde en kalitelisini seçmiş. Bu sırada kesenin ağzını da bir hayli açmış ünlü sanatçı.
Bir insanın, bir fabrikatörün parasından daha fazla para harcadım. En az iki üç tane apartman parası yedim bu işe de ben. Çünkü yüz on inek, üç yüz koyun.
Ahırın kokusu bana parfüm gibi gelir.
Genlerde mi var bu çiftçilik merak sevgisi?
Ya seviyorum. Ben daha doğrusu o ahırın kokusunu severim.
Onların kokusu.
Evet, bana parfüm gibi geliyor.
Biraz da sanat hayatından bahsedelim. Sahnelerde yarım asırı geride bırakan ünlü sanatçı, bakın kimlerin bu sektöre atılmasına ön ayak olmuş. Bülent Ersoy'u ilk ben dinledim.
Bülent Ersoy, Ajda Pekkan, Emel Sayın. Emel Sayın'la bir sahne aldık burada. Ben onun solistiydim. Yalvardım ona gel, benden sonra çıktım. Yoktu, senden sonra ben kimse dinlemezdi. Bülent Ersoy dinleyen benim, saygı duyarım sanatına, kendisine. Bir şey demiyorum. Ama bir gün acı adam ol. De ki ya evet ben gittim. on sekiz on dokuz yaşındaydım. O zaman Nuri Hoca beni dinledi. Beğendi, mukavele yaptırdı. Bana mukavele yaptırdım. Bir de stüdyoda başımda da okuttu beni.
Peki Nuri Sesigüzel'in veliahtı kim olur diye bir soru sorsak.
Vela diyeceğim ki hepsi arkadaşım benim. Şimdi hepsi aklına gelen. Şimdi Alişan'ı da çok beğeniyorum. Burhan Çaçan'ı da kendine göre ben sev severim. Ee, Bülent Serttaş'ı da seviyorum. Yani e, çok tanrı seviyorum. İbrahim benim zaten e, evladım gibi. Yani ben şimdi desem şu evveliyatım, şu öbürü diyecek bak bak Nur abi bizi es geçti veya Nur abi bizim sesimizi mi beğenmiyor? Bu bana yakışmaz. Yaşıma ve tecrübeme yakışmaz.
Kara kaş gözlerin elmas, bu güzellik sende de kalmaz. Pişman olur kimseler almaz, annene bak gör halini.